Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimde e, Kartopu Baby One'ın e, anti birlik özellikli bebe ipi var. Şu şekilde renk kodunu da göstereyim. K yirmi beş sıfır yirmi beş krem rengi bir ipim var. üç buçuk numarada şişlerim var. E, modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. E, ben il-, şişime ilmeklerimi attım. Daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Modelim gayet kolay. Hem bebek örgülerinde hem de yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi yirmi ilmek attım şişime. Bir diş haroşa ördüm. E, modelimi kurmaya sizle beraber başlayalım. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Ve ördüğüm ilmeği bu şekilde uzattım. Ee, uzattığım ilmeği tekrar sol şişime alıp bir kere daha örüyorum. Şöyle bol olması gerekiyor. Tekrar iki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. İlmeğimi uzattım. Bu ördüğüm ilmeği tekrar sol şişime takıp bir kere daha örüyorum. Şöyle. Tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bu ördüğüm ilmeği tekrar örüyorum. Örüp uzatmış olduğum ilmeği tekrar ördüm. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İlmeğimi uzattım. Bu ördüğüm ilmeği bir kere daha ördüm. Modelimin ilk sırası bu şekilde. Tekrar örüyorum. Örmüş olduğum, uzattığım ilmeği şöyle, e, geniş geniş olmuş oluyor. Tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. İlmeğimi uzattım. Tekrar örüyorum ilmeğimi. İki ilmeğimi ikisini bir örerek aldım. İlmeğimi uzattım. İlmeğimi sol şişime takıp tekrar örüyorum. Düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Ördüğüm ilmeği sol şişime takıp tekrar ördüm. Son olarak iki ilmeğimi birlikte ördüm. İlmeğimi uzattım. Uzattığım ilmeği sol şişime takıp tekrar ördüm. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Şimdi bu ilmeğimin şurasındaki ilmeği sağ şişime takıyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki ilmeğimi sağ şişime taktım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bu ilmeğimi sağ şişime taktım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Yani şurayı ilmek olarak alıyoruz ve düz ilmeğimizi örüyoruz. İlmek olarak aldım, düz ördüm. İlmek olarak aldım, düz ördüm. Yine ilmeklerimizi aynı sayıya çıkartmış olduk. Şurayı alıyorum şu şekilde, ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimi çevirdim. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırasındaki ilmeğimi, aslında burası ters bir ilmeğim. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Buna dikkat edelim. Tekrar bir tane ters ördüm. Bu sıradaki ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters ördüm. Bir düz örüyorum. Bir ters ördüm. Bir düz örüyorum. Şu ters olan ilmeğimi bu sırada düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimi çeviriyorum. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi bir düz, bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar bir düz, bir ters olarak örüyorum. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim. Burada da ilmeklerimi bir düz, bir ters olarak örüyorum. Şimdi bu modelimizin altıncı sırası olmuş oluyor. Modelim sekiz sıradan oluşuyor. Bir düz, bir ters.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. yedinci sırasındayım. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi örgümün arka yüzünde modelimin sekizinci sırasındayım. Yani son sırasında. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin sekizinci sırası, yani son sırası olmuş oluyor. Bir sıra modelimi tamamlamış oluyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelim ilk sıranın devamı şeklinde. Videoyu geri alaraktan tekrar modelin kuruluşunu izleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu başta yaptığımız işlemin aynısını ikinci modelimizin kurulumunda da yapacağız. Şimdi ben kamera arkasında hazırlamış olduğum modelimi sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyümüş hali bu şekilde. Çok güzel bir model. Arkası da böyle. Yapımı da gayet kolay, güzel bir model. sekiz sıradan oluşan bir model. Ee, bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz bir sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Bu modelle e, büyük yeleklerine, bebek örgülerinde, süveterlerde, atkı da olabilir. Çok güzel bir model. Her türlü örgünüze yakışacak. Gerçekten güzel bir model. Yapımı da gayet kolay. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Ee, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.